Merhaba, stok kartlarını tanımlamak için kartlar menüsünde yer alan stok kartları seçilir. Karşımıza gelen ekranda stok kartlarının arama kriterleri mevcuttur. Kodu kısmında stok kodu buraya yazılarak arama yapılabilir. Örnek verecek olursak on bir yazıyorum. Bul diyerek on bir ile kodu başlayan stoklarımız gelmiş oluyor. İçerisinde ara dersem ise stok kodunun içerisinde on bir geçen stokları bize getirmiş olacak. Bul diyorum ve içerisinde on bir geçen stok kodlarını görmüş oluyorum. Adı kısmında ise isimli arama yapılabilir. Örnek verecek olursak Kobi ile başlayan stoklarımızı görelim. Bul diyorum. Aynı zamanda içerisinde Kobi geçen stokları da işaretlediğim için içerisinde Kobi geçen stokları görmüş olduk. İçinde arayı kaldırdığım zaman sadece Kobi ile başlayan stoklarımı görüyorum. Barkodu kısmı ise elle girildiğinde veya barkod okuyucu ile okutulduğunda ilgili stok ekranı gelir. Kombine kısmında stok adı, kodu, alternatif adı, özel kodu yazılarak arama yapılabilir. Özel kodumuz için arama yapacak olursak kombinede S Q L diyorum. İçerisinde S Q L olan özel kodu bize getirmiş olacak. Bul dediğim zaman ise bu şekilde adı Kobi E R P uzman paketi E R P yazılımı olan bir stok gelmiş oldu. Akıllı arama kısmında ise kodu, barkodu, adı, alternatif adı, özel kodu ve grup isimleriyle, yani grup bir, grup iki, grup üç, grup dört, grup beş, grup altı, marka model yazılarak arama yapılabilir. Alternatif adını örnek verelim biz bu kısımda. Alternatif adı örneğin ofis yazılımı olsun. İçinde araya da tikledikten sonra bul diyerek alternatif adı ofis yazılımı olan stok adımız bu şekilde karşımıza gelmiş olur. Açıklama içinde kısmında ise açıklama içerisinde bulunmasını istediğimiz şeyi yazarız. Örneğin depo diyelim. İçinde arayı da tıkladıktan sonra bul dedikten sonra bu kısımda bir tane stoğumuza girelim. Genel tanımlar içerisindeki açıklamalarda depo bulunduğu için bize bu stoğumuzu vermiş olur. Bu kısımların hepsinde açıklamanın içerisinde depo bulunmaktadır. Daha sonra durumu kısmından tümü aktif, pasif olarak stoklarımız seçilebilir. Stoğun aktif olması şu an kullanılabilir, pasif olması ise şu an kullanılmadığı anlamına gelmektedir. Örneğin aktif stokların hepsini bulalım ve bir tane stoğumuzu şu an pasif hale getirelim.
Kaydet dediğimiz zaman kaydımız güncellendi. Geri dön diyoruz. Durumu pasif olan stoğumuzu bul dediğimiz zaman şu an aktiften pasife çevirmiş olduğumuz stoğumuzu görmüş oluyoruz. Sonra durumunu tümü yaparak bul dediğim zaman tüm stoklarımı getiriyorum. Ekle butonuna tıkladığımız zaman yeni bir stok ekleyebiliriz. Bir stoğun üzerine gelerek bu stoğu düzelterek üzerine güncelleme işlemi yapabiliriz. Stoğumuzun üzerine gelerek ise silmek istediğimiz bir stoksa bu, sil butonuna tıklarız. Ancak bu hareket görmüş bir stoksa sil işlemini gerçekleştiremeyiz. Örneğin Emine Tuncer Zeytuni'yi sil dediğim zaman işlem görmüş stok kaydı silinemez diye bize stok hareket detayımızı vermiş olacaktır. Bu kısımda ise grup ağacı listele mevcuttur. Kartları açılan ürünlerin gruplarını gösteren bölümdür. Grup tanımlamaları kart açılırken oluşturulur. İlgili ürünler bu grupların altına alt gruplarla birlikte tanımlanır. Artıya bastığım zaman alt gruplarını, bu ürünlere ait alt grupları görmüş olurum. Buna da artıya basarak alt grubun da alt grubunu bu şekilde görmüş olurum. Ürünlerin bu şekilde tanımlanması rapor alımlarında ve grup ürünü arama ekranlarında kolayca bulunmasına yardımcı olur. Giderler ve hizmet gruplarındaki kartlara buradan girilemez. Bu kısımlara kartlar, masraf tanımları, masraf kartları ve hizmet kartlarının içerisindeki alandan ulaşılabilir. Daha sonra bul diyerek tüm stoklarımı getiriyorum. Ekranımızda bütün stok kartlarının listelendiği yer burası olup üzerlerinde bulunan grup adlarının herhangi birine sağ tıklanıldığında bu şekilde listelenen listeyi burada bulunan seçeneklere göre sıralama, ekleme, çıkarma işlemleri gerçekleştirilebilir. Artan yönde sırala denildiğinde stoklarımız artan yönde, azalan yönde sıralama denildiğinde stoklarımız azalan yönde sıralanacaktır. Bu kısımda ise sıralamayı temizle denildiğinde en baştaki gibi standart sıralamaya gelmektedir. Bu sütuna göre grupla denildiğinde ise gruplara göre stoğumuzu gruplamış olduk. Bunu diğer bir şekilde de sütun tutup sürükle bırak dediğimizde de gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde. Sütun seçimi ise açılan küçük pencerede yeni sütunlar eklenip kaldırılabilir. Açılan pencerede olmayan gruplar listelenir. Bunlar sürükle bırak biçiminde listeye bu şekilde eklenebilir.
En uygun ve uygun bütün sütunlar olmak üzere listemizde kolonlarımızı uygunluk sırasına göre de listeleyebiliriz. Filtre editörü ise yeni bir filtre eklemek istediğimiz alandır. Bu kısımdan e-ticareti seçiyorum. Sistemimizde e-ticaret bu şekilde tıklı olduğu için ok diyerek filtreleme işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bu kısımdan ise işlemimi kaldırabiliyorum. Bu şekilde arama kutusunu göster denildiğinde yukarıda açılan yerde aramak için metin girildiğinde Enter'a basmadan hızlı bir şekilde, örneğin paket yazalım. Enter'a basmadan hızlı bir şekilde paket içeren bütün stokları listeleyecektir. Çarpıdan kapatılabileceği gibi herhangi bir grubun üzerine sağ tıklandığında da bu kısımdan gizlenebilir. Otomatik filtre satırını göster seçeneğine tıklanıldığında kolon kolon arama yapılabilir bu kısımda. Bu şekilde ise kapatılabilir. Son olarak gruplama kutusunu gizliye tıklanıldığında gruplama kutusu gizlenir. Sağ tuşla ise tekrar gruplama kutusu gösterilebilir. Tablo ayarı kısmı bu ikon olup tıklanıldığında özelleştirdiğimiz alanları tablo ayarlarını kaydet diyerek kaydedebiliriz. Standart alanları yüklemek için ise tablo ayarlarını yükle seçeneği işaretlenebilir. Oluşturulan tablonun ayarları tablo ayarlarını silden silinebilir. Veriyi dışarı aktar kısmında beş farklı seçenek mevcuttur. Text, Excel, Word, P D F, H T M L gibi. Tablo kolon genişliğinde ise tablomuzu kolon genişliğinde mi, otomatik bir genişlikte mi gibi ayarlarını bu şekilde ayarlayabiliriz. Satır renklendirmede ise çift satır renklendirme, tek satır renklendirmeyi aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu şekilde örnek verecek olursak aktif olduğu zaman çift satır bir şekilde renklendirilmiş olur. Tablo yazdır kısmında ise ekrana ön izleme al ve yazıcıya gönder olmak üzere iki seçenek mevcuttur. Bu kısımdan ekrana ön izleme alınabilir. Ana grup toplamlarını gizle ve göster olmak üzere iki seçenek mevcuttur. Aynı şekilde alt grup toplamlarını gizle, her zaman göster, grup açık ise göster gibi seçenekler halinde belirleyebiliriz. Otomatik aramayı ise gizle veya göster olarak belirleyebiliriz. Bu şekilde gösterilir. Tekrar tablo kolon genişliğini düzeltiyorum. Tablo içinde aramada ise bu kısımda Tablomuzun içerisindeki aranacak ifade yazıldıktan sonra tamam diyerek tablomuz buna göre gelmiş olacaktır. Artı özelliklerimize bakacak olursak bu kısımda teknik özellik, seri lot, e-ticaret, resim, dokümanlar gibi alanlar mevcuttur. Bu alanlarda eğer tik varsa örneğin teknik özellik bu stok kartı için mevcuttur. Seri lot da aynı şekilde. E-ticaret mevcut değildir ama resim ve doküman da mevcuttur. Tıklıyorum bu stok kartımıza. Bakacak olursak teknik özelliklerimiz bu kısımda mevcut. Hem de kırmızı renkli yazılmış. Doküman takibimiz de mevcut olduğu için bu kısımda kırmızı renkli yazılmış. E-ticaret mevcut olmadığı için tikli değil. Stok seri lot kullanır da tikli. Geri döndüğümüz zaman ise baktığımızda doküman, resim, seri lot, teknik özellik tikli, e-ticaretimiz tiksizdi. Resim kısmına da bakacak olursak ürünümüzün de resmi olduğu için tikli bir şekilde gelmiş oldu.